Türkiye'de TOGG'un ardından ikinci elektrikli araç projesi de hayata geçiyor. Yıldız Teknik Üniversitesi bünyesindeki Yıldız Teknopark'ta üretilen VERY yollara çıkmaya hazırlanıyor. iki bin yirmi dört yılında yüz elli elektrikli araç üretilmiş olacak ve Türkiye'nin ikinci elektrikli aracında seri üretim için hedef iki bin yirmi beş yılı.
Bütün geliştirme faaliyetleri bize ait. Batarya paketlerimizi kendimiz tasarlıyoruz. Sürdürülebilir bir gelecek için elektrikli, mikro car diye tabir edilebilecek küçük elektrikli araçlardan çalışmaya karar verdik.
iki bin yirmi iki yılında başlayan çalışmalar meyvesini verdi. Tamamı Türk mühendislerce geliştirilen otonom ve yerli elektrikli araç fikri sonuca ulaştı. Yıldız Teknopark'ın yıldızı VERY üretime başlıyor.
yetmiş bir ülkede geçerliliği olan bir akreditasyon sürecinden geçiyoruz şu anda. Belgelendirmemiz tamamlandıktan sonra yetmiş bir ülke, Avrupa Birliği dahil yetmiş bir ülkede satışımız olacak.
dört yüz metrekarelik bu atölye Türkiye'nin ikinci yerli elektrikli otomobilinin doğduğu yer. Yıldız Teknik Üniversitesi bünyesindeki Teknopark'ta geliştirilen VERY iki bin yirmi dörtte yollara çıkmaya hazırlanıyor.
Bu platformdan dört farklı araç ürettik ve bu dört farklı araçtan bir tanesi yük taşımacılığına uygun, arkamda gördüğünüz hafif ticari sınıfa benzer bir araç. Bir diğer modelimiz bir binek araç, dört kişilik. Diğer bir aracımız buggy, hobi amaçlı kullanılan iki kişilik bir araç. Ee, ve bir son aracımızda, dördüncü aracımızda e, tamamen otonom, yük taşımacılığına uygun. E, şu an için sadece trafiğe kapalı alanlarda kullanılabilen, e, havaalanları gibi, askeri alanlar gibi taşımacılığı hedefleyen bir araç.
Türkiye'nin otomobili TOGG'dan sonra yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ikinci elektrikli araç Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Teknopark'ında geliştirildi.
Bizim kulüplerdeki öğrencilerimiz zaten bu araçları yapıyorlar. Ve Türkiye'de işte Teknofest gibi birçok e, yarışmada ve birçok e, yatırımcıdan da ödüller alıyorlar. Biz kendi adımıza belki söylesek denilebilir ki ya acaba, ama şu anda dünya üzerinde bizim bu yapmış olduğumuz faaliyetleri e, e, belli bir üst kademede olduğumuzu söyleyen e, yapılar var.
Elektrikli otomobil Very'nin motoru Türk mühendisleri tarafından geliştirildi. Very'nin dört farklı modeline bu motor hayat verecek.
Siparişini almış olduğumuz yüz elli aracı teslim etmeyi hedefliyoruz. iki bin yirmi beş sonrasında da seri üretime başlamayı düşünüyoruz. Bununla ilgili on bin adet araç üreteceğimiz bir seri üretim fabrikası altyapı çalışmalarımız başladı.
Gençler, çıkın çıkın teknoparklara gelin. Burada sizin fikrinizi dünyaya yayabilecek her türlü altyapı var.